Herkese merhaba arkadaşlar. Kamerayı ver. Arkadaşlar bugünkü videomda geçen bir yorumda demişsiniz ki kuaföre git demişsiniz arkadaşlar. Ben de şimdi kuaföre gidiyorum. Kardeşimin yanımda Max var. Arkadaşlar saç boyalarımız da burada. Şu anki dur. Şunu verir misiniz abicim? Tabii ki. Şu elimdeki benim saç rengim. Ben yanlışlıkla boyadım aynı rengi. Tamamdır. Şu an elimdeki benim saç rengim. Onun elindeki de onun saç rengi. Evet, şunu biz bu renkleri boyatacağız arkadaşlar saçlarımızı. Şimdi gidelim. Ben seçtim arkadaşlar. Ben de. İlk sen yaptır. Tamam, kamerayı alayım. Ben şurada oturuyorum. Tamam. Evet arkadaşlar. Bir şaka yapacağım arkadaşlar. Şuradaki mor rengi görüyorsunuz. Saçını onunla boyatacağım veya beyaza mı boyatsam saçım? Aynı beyazı boyayım. Yaşlı nenelere benzer. <laughs> Arkadaşlar öyle yani. Hadi başlayalım. Sarıya boyatacağım. Tamam. Ay beyaz. Ay saçını boyadım arkadaşlar. Yanlışlıkla, neyse. Bu daha güzel oldu. Tamamdır. Eski rengi böyleydi zaten. Tamam. Arkadaşlar domates mi alsam ya? Domatesçi geçti şuradan. Acaba... Oo, domates geçti. Domates çok severim ben. Saçınız hazır. Tamamdır. Dediğimi yapın ha. Tamam. Nasıl? Güzel. Şimdi sıra bende. Ben de saçımı siyaha boyatacağım. <coughs> Tamam. Gözünüzü kapatın siz. Tamam. Kapattım. Dediğimi yapıyorum. Evet hazır. Saçınız hazır. Gözünüzü açabilirsiniz. Tamam. Nasıl oldu? Çok güzel. Şu anki saçınızın rengini bir de şu anki boyanızı da vereyim istiyorsanız. Evet. Olur. Teşekkürler. Durun. Kardeşimin boyasını da alayım. Saç boyasını. Durun. Ben hangi rengi boyatacaktım unuttum. Siyah mıydı? Ay neyse ya. Hiç uğraşmayacağım. Bak benim saçımı boyayıp boyayıp duruyorum ya. Evet. Arkadaşlar şimdi eve gideceğiz. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş.
Ne oluyor? Niye gülüyorsun? Güzel <laughs> olmuş. Güzel güzel. Ha, tamam. O zaman tamam. Şu rengi verin. Ve şu rengi bıraksak mı ya? Şu rengi bırakak. Ama ben benimkine boyatırsın. Şunu alın beyefendi. Tamam. Arkadaşlar şimdi benim evime gidiyoruz. Haydi gidelim. Evet arkadaşlar, makyaj odama geldim. Daha malzemeleri yerleştirmediğim için tam değil. Daha aynaya bakacağım şimdi. Bakma bence. Neden? Öyle bakma bence. Bu arada arkadaşlarım, köpeğim Lesi tanıştırayım. Lesi merhaba de. Hav hav. Merhaba diyor arkadaşlar size. O zaman saçımın rengine bakıyorum. Arkadaşlar bakıyorum, gözümü kapattım. Arkadaşlar bu saçım ne? Max. Bir şey söyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sinir etti. Max 3'e kadar sayıyorum. Kaç benden. 1 2 3. Allah. Allah. Oh, gidiyorum. Aa, gidiyorum. Aa. Gidiyorum. Oy. Arkadaşlar hak etti. Ben saçımı düzelteyim hemen. Saçımı düzeltip geliyorum. Arkadaşlar saçımı düzelttim. Böyle daha iyi. Önceki yani pek güzel değildi. Ben şuraları toparlayayım. Hem sizle de konuşurum o sırada arkadaşlar. Arkadaşlar gıcık oldum saç modelime doğrusu gerçekten. Ya beyaz saçlı yaşlı ninelerin rengi. O yüzden sinir oldum bir. İkincisi arkadaşlar sizin karşınızda yapması. Ona da gıcık oldum iki. Arkadaşlar. Öyle yani. Onlara gıcık oldum. Otur. Evet arkadaşlar. Kameram nerede? Tamam. Şöyle kameramı alayım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.